Kafayı yaktım tertemiz, baktım geçmiş işte yerdeyiz. Başlangıç değil biten yerdeyiz, biz görüşürüz değil dikkat et deriz madem. En başından beri bahanem, neden yapmadın bazen. Dostumdun bazen, ailem gibiydin canımdan yakın bu alem. Şu an dünya yansa da dön diyemem. İstersin ben önleyemem, bunu sana yazdığımı da söyleyemem.
Bunu izlemezsem şey.
Valla üzgünüm bir tanem, ben süslü cümleler söyleyemem.
Adam bizi dört kere vurdu ya. İzle çıksın, izle çık.
Bilirsin serseriler bekliyorken kendi katilime geri dön diyemem. Geçti zaman. Sahiden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene. Ama, ama cidden ciğerim yani. Ama cidden ciğerim yani. Sahiden neredesin cane? Sahiden neredesin cane? Cid, cidden sen neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var. E bu canımda gözün var. Neredesin cane?
Sahiden neredesin cane?
Yüreğimde sızın var, hayatımda izin var.
Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene.
Neredesin cane?
Ama cidden ciğerim yani.
Ciğerim yare.
Yeah. Sahiden.